Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir açıklama videosuyla beraberiz. Bugün neden uzun zamandır uzun video atamadım onu söyleyeceğim sizlere. Neden uzun zamandır 2 ya da 3 aydır falan yok. O kadar o kadar. 2 aydır. 2 aydır tam 2 aydır 3 aya yakın uzun video yok ve kısa videolar var. Arkadaşlar bakın fark ettiyseniz uzun videolarımız pek izlenmiyordur. Yani 200-300 görüntüleme bakın izlenmiyordur falan. O kadar maketler çektik, o kadar uğraştım, o kadar şey yaptım o videolarda. Benim emeğim var, benim katkım var o videolarda. Ama o kadar 20-30 like geldi. Gene teşekkür ederim. Sağ olun, var olunuz. Ama bu fazlasını biraz yükselmek istedim. Biraz. Ve shortslara başladık. Shorts videolarımızda neler oluştu? Sihirbazlıklar başladık yapmaya. Dedik sihirbazlıklar tutar. Sihirbazlıklar böyle, sihirbazlıklar şöyle. Kemal Sunal shortslardan başladık. Onlardan başladı 2000. Sihirbazlıklardan da dolayı böyle 2000. Kemal Sunal videolarından da böyle, shortslardan da yani shorts var yani böyle izlenme almaya başladı. Devam etmek istedim. Şu anda bayağı shorts videolarımız var böyle. 80-90 tane bakın var. O kadar. 80-90 tane shorts videolarımız var. Onlar şu anda şükür iyi gidiyor ama shorts videolarla daha çoğu devam edemeyeceğiz. Bazı kanallarda gördüm. Shorts videolarımız atarsanız diyor. Atın birer tane shorts, bir tane uzun video, bir tane shorts, bir tane uzun video. Benim dediğim gibi size odam olsaydı şey yapardım. Hayır, odam yok olduğu için ama bir sürelik bir duvar arkası bulduk ve şimdilik idare edeceğiz. Sessiz bir yer şimdilik iyi. Sizin için toparlamaya çalışacağız. Şu anda 770 aboneyiz sizin sayenizde. Sevgiler, saygılar. Çok teşekkür ederim. Sizler için daha fazlasını yapmaya çalışacağım. Eğlenceli videolar sizi eğlendirmek için Sizleri sevgiyle saygıyla anıyorum. Biliyorum bazı videolarım da kötü olabilir, bazı videolarım da iyi olabilir. Ve bundan da siz karar vereceksiniz hangi videolar iyi, hangi videolar kötü ve hangileri iyi olduğu zaman ben onları çekeyim, düzenleyeyim, sizlere eğlendirmek için buradayım. Evet, dediğim gibi Shorts videolarımız da böyle gitti, böyle oldu. Sizlere anlattım. Umarım güzel bir anlatmışımdır açıklama videomuz öyle. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hala şu kanala abone değilseniz hemen şu butona tıklayıp ailemize katılabilirsiniz.